Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar genel bir açılım yapacak. Ve bakalım ki Yengeç Burcu'nun hayatına neler girmeye hazırlanıyor. Bakalım yakınlarda hayatınıza neler girecek, ne için girecek ve size neler getirecek. Evet, bu açılım Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu niyet ettim ve herkese faydalı olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım hayatına neler giriyor. Şu an bunu hazırlık yapıyor. Kupa ası. Kupa ası arkadaşlar, bu ne demek? Büyük bir aşk. Büyük bir aşk, bir romantik, hadi evli olanlar için ya da aşkta yaşam, yaşamaya, nasıl yaşamaya değil de öyle diyeyim, evli olanlar için arkadaş kupa ası bu eşinize, partnerinize aranızdaki duyguları tazeleme dönemi geliyor. Bu ne demek? Belki evlilik yıl dönümü kutlayacağınızı ya da başka bir güzel bir romantik yaşayacağınızı, bu da size daha çok eşiyle birbirinize karşı daha çok e, ısıtacak bu olay gösteriyor. Dediğim gibi bekar olanlar için hayatınıza girmeye bir girecek bir aşk görüyor kupası ya da herhangi bir nasip kısmet olabilir. Evet, bu, bu, bu kişi zaten senin hayatına girmeye karar vermiş. Ee, demek ki bir hayranı var, seni birileri sevenleri var. Ee, ve doğru zamanda beklediğini gösteriyor. Doğru zamanda beklediğini gösteriyor. Asa onlusu. Çünkü neden doğru zamanla beklediğini? Bu kupa ası neden hayatına bu mutluluk, huzur, kısmet e, girmeye e, doğru zaman bekle. Çünkü sen şu an birazcık yorgunsun bak. E, Yengeç burcu bak, sırtına bazı başka bir sorunlar var. Başka sorunlar var ve bu sorunların çözülmesine az zamanı kaldı. Ne demek? Rahatlama e, dönemi senin için bak az e, zamanı kaldı ya da belki sen bir hedefin var ve bu hedefine ulaşmazsa, burada görüyorum çok az zamanı geldi. Bu sorunları çözdüğü zaman hayatına gelecek bu mutluluk. Bu kupası bizim mutluluk hayatınıza gelecek arkadaşlar. Çünkü neden doğru zamanda bekliyor? Çünkü demek ki şu an bu kupası hayatına girse, bu mutluluk, bu aşk, bu kısmen hayatına girse, şu an sen başka bir sorunları var, başka bir yükün var. Bunları uğraşmaktan, kılıç ası, bunlarla da uğraşmaktan, uğraş, çözmekten uğraşıyorsun. Ve belki bu aşkın kabul etmeyebilirsin. Onun için bu aşk kapıdan bekliyor. Sen bu sırtındaki bu yükü ne zaman E, ne zaman e, kurtulursa, ne zaman bu sorunları çözerse, bu, bu çözmeye çok yakın. Bu çözmeye çok yakın ve kupa ası hayatına mutluluk, rahatlama, keyif gelecek gibi görünüyor. Bakalım bu kupu aşk, bu kısmet, bu mutluluk sana neler getirme. Hani bu, bu duygusal bir başlangıç diyelim. Bu duygusal bir başlangıç senin sana neler getirecek? Bu duygusal bir başlangıç yengeç burcu sana neler getirecek? Bu adalet kartı veriyor ve şeytan kartı. Bu kupa as, bu birazcık görüyorum e, endişeler getirecek. Nedense bu yeni bir aşk. Ya da bak e, bu kupa ası, ben bunu düşünüyorum ki burada adalet kartı çıktı. Ne demek? E, bu hayatına yeni bir duygusal bir başlangıç e, sana neler getirecek? Bir endişelerden, bir sıkıntılardan, yalnızlıktan kurtulacağınız bir adalet kartı. Sen zaten mutlu olmayı hak ediyorsun. Bak, bir mutlu olmayı hak ediyorsun. Ve şeytan kartı, ama nedense şu ana kadar ya da mutluluğuyla sen birine aşık olduğun, bu seni bu bu kişi seni kullanmış olabilir. Çünkü şeytan kartı görünüyor. Ve artık adalet kartı şeytan yanına duruyor için ne demek? Öyle gereksiz insanlarla, seni kullanmak isteyen insanlarla bu duygusal bir başlangıç sayesinde korunabilirsin, kurtulabilirsin. Bak sana öyle söyleyeyim. Adaletli, bak dürüst bir, demek ki hayatına getirecek bir dürüstlük. Dürüst bir aşk olacak senin için bu. Ya karşındaki insan dürüst olacak. Sen, tam senin hak ettiği gibi bir insan var. Ve bu hayatına bir mutluluk getirecek. Tamamen sen hak ettiği gibi bu mutluluk, bak. Sen bunu hak ediyorsun. Ve şu ana şeytan kartı ne demek? Demek ki şu ana kadar e, bazı konularla ya yanlış insanlarla ilişki kuruyordum. Ya sadece, sadece nefsi için ilişki kuruyordu. Aşk yoktu. Sevgi yoktu. Ve bundan sonra hayatına girecek yeni bir aşk. Doğru bir zamanla senin için doğru bir doğru bir senin için o doğru bir insan olacak ve e, ne demek, doğru bir başlangıç yapacağınıza gösteriyor.
Evet. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler hayatınıza girmeye hazırlanıyor. Hızlı ne, hayatınıza neler girmeye düşünüyor. Bir bakalım bu aşk, bu duygusal bir başlangıç neyle sonuçlanır? Unuttum. Bakalım neyle sonuçlanır bu duygusal bir başlangıç. Duygusal bir başlangıç bir kadını yaralayacak gibi gösteriyor bak. Eski. Bu kadınla geçmişinden bir işleriniz vardı. Bir e, o, e, ne demek, bir ilişkiniz vardı. Ve yara olanlar için yara bakar geçmişinize dair yaşadığınız yaraları. Demek ki e, aşk konusunda yaşadığınız hayal kırıkları bunu unutulmasına vesile olacak size bak. Bunu unutulmasına vesile olacak daha büyük bir şey bu aşk. Bu duygusal bir başlangıç daha büyük bir şey vaat etmiyor. Ya dediğim gibi kupası bu bir yenileme enerji olabilir. Mesela eş ile ilgili bazı sorunlar yaşadığınız görünüyor. Ve <clears throat> her türlü sorunlar var. İhanet de var, her şey de var. Birbirine üzmeler. Ve bunu görüyorum. Bu, bu duygusal bir başlangıç sizin için bu yükü, bu streste kurtulmasına vesile olacak. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka neler hayatınıza geliyor. Kupa altı. Tılsım dost. Tılsım kralı. Hmm, seyahat. Hayatınıza neler giriyor? Ee, Yengeç burcu. Burada kupa altı, tılsım dokuz, tılsım dokuzusu ve tılsım kralı. Evet, buradan görünüyor ki bazı e, yengeç burcu güzel bir harika bir aile kurabileceğinizi gösteriyor. Bak tılsım kralı özellikle toprak grubuyla bir kişiyle öyle bir talibiniz varsa, sevgiliniz varsa bu kişiyle güzel bir mutlu, rahat bir aileye kurabileceğinizi gösteriyor. Ee, ve bazı e, arkadaşlar kendi işinizi kurmaya düşünüyorsanız bu işini başarılı bir şekilde kurabileceğinizi gösteriyor bak. Tılsım kralı bak bazı yengeç burcu <clears throat> ticarette Ya da başka bir şirket gibi kurmaya düşünüyorsunuz ve bu konuda başaracaksınız arkadaşlar. Başarınız görünüyor. Ee, belki ilk defa, belki burada ik, ikilem görünüyor. Belki ilk defa bazı sorunlar çıkabilir ama ikinci denemede bunu kesin başarıları olacağını gösteriyor. Ve kılıç altısı ve bu dediğim gibi e, bunun sayesinde hayatınıza stabil olacak gibi gösteriyor bak. Ayrıca bir aile kura, kurduğunuz zaman, aileyi toparladığınız zaman hayatınızı stabile, bu krizde bak <clears throat> bu kaos hayatınıza çıkacağınıza, stabil hayatınıza döneceğinize ve bunu korumanızı değerli bilmeniz gerekir bu hayatında. Ya da kurduğunuz kendinizi işinize. Evet, e, bu da finansal olarak büyük bir e, değişim hayatınıza getirecek ve tılsım dörtlüsü hayatınıza bir stabil bir gelir e, getirecek. Onun için ne yapacaksınız? Bak hayatınıza neler giriyor? Birileri için mutlu bir aile hayatı. Nasıl bir mutlu? Bak burada tılsım dokuzlusu, bir kurduğun o aile, ya aile içindeki mutluluk, bu nasıl kendinizi iyi hissedeceksiniz, rahat hissedeceksiniz. Hep maddi olarak, hep manevi olarak e, bir kısıtlamalar, ne bileyim bir sıkıntılar yaşamayacağınızı gösteriyor. Şimdi bakalım Lenormand neler söyleyecek. Hayatınıza başka neler geliyor bakalım. Ve tilki, yıldız, leylek, ağaç, çocuk. Arkadaşlar burada bir tilki görünüyor ve yıldız kartı. Yıldız ne demek? Yıldız bir sizin hayalinizi, sizin planlarınızı, hayatınızda yapmak istediğiniz değişimler olabilir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bir geleceğiniz dair bir planlarınız varsa, hayaliniz varsa burada biraz uyanık olmalısınız. Çünkü her zaman bunu söylüyorum. Biraz ne demek? Uyanık olun ki çünkü bak mesela bir planın varsa, hayalin varsa bu planını birine yönetmeye izin verirse bu insan seni bak yanlış yola e, yanlış yola saptırabilir ve hayaline ulaşması için uzaklaştıracaksın. Hayalinden uzaklaştıracak gibi görünüyor. Onun için burada kendinize bak, bir hayalini, bir planınız varsa buna birazcık kendinize e, uyanık olmalısınız. Kimseye dinlemeyin. Çünkü insanları tilkiler olarak veriyor. Ne demek? Kurnaz insanları senin bu hayalinde yakın, yakınlaştıracak değil, uzaklaştıracaklar. Onun için kendi aklınıza kullanın. Sana bir e, dediğim gibi kendiniz aklı kullanırsanız, burada uyanık olursanız hayatınıza güzel bir değişimler gelecek bak.
Çocuk kart. Yeni bir başlangıç hayatınıza geliyor. Temiz bir başlangıç, sağlıklı bir, sağlıkla ilgili bu başlangıç olabilir. Ya da ne demek bu başlangıç, yapacağınız başlangıç, bak yeni aile kuracağınız olabilir. Buradan e, çok uzun vadeli bu ilişki olacak ve uzun vadeli büyük bir ve büyüyecek bir ağaç nasıl büyür arkadaşlar, kökler atar ve siz de öyle bir güçlü, kuvvetli bir, nasıl diyeyim, itibarlı bir aileye kurabileceğinizi gösteriyor ya da böyle bir iş kurabileceğinizi gösteriyor. Ya da der ki kendinize akıllı olun, uyanık olun çünkü etrafınızda tilkiler var, onları dinlemeyin. Ve arkadaşlar bu da bir çocuk gibi <clears throat> hamilelik gibi durum görünüyor. E belki arkadaşlar hamile ilgili sıkıntılar yaşayanlar varsa, hamile olamıyorlar, onlarla ilgili sıkıntı. Bu da görüyorum ki tilki kartı var. Belki yanlış teşhis koyuyor, bazı yanlış teşhisler olabilir bak konularda. Yanlış teşhisler olabilir. Belki önceden bir yanlış teşhis koyuldu. Çocuklar ilgili durum. Ne demek? Böyle bir şeyiniz varsa burada çocuk kartı var. Ne demek? Yeni bir yol görünüyor sizin için. Yeni bir sağlık ve ağaç sağlık temsil ediyor. Yeni bir tedavi, yeni bir sağlık kuruluşu gidip belki tekrar bir muayene olabilirsiniz. Belki burada bazı yanlış te, çünkü yanlış teşhisler de olabilir. Çünkü bir çocuk görünüyor burada. Aileye girecek yeni üyeler. Evet arkadaşlar, bugün açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.